Evet. Bugün bu araziyi bitirdik. Şimdi toplama faslı. Birkaç gündür buradayız zaten. İşte bizim antrenman burada böyle oluyor. Hoppa. Şimdi öyle toplaya toplaya devam edeceğiz. Hop, telefonu. Şöyle bir 4 takviye. Şimdi sağlı sollu açayım. İşte biz böyle Aziz Allah ezan okunu. Zeytin işinde böyle işler bittiği zaman hoppa. Şimdi bunları kaldırması zor. Pedere de zor oluyor. Ondan hoppa, bu işler bana kalıyor. Ama dikkatli mi? Bir çuval daha buraya alır. Şimdi şöyle bu kararlar. Bunlar arkaya. Şunu da alayım. Onu oradan alırız. Bunlar çullarımız. İşte silkeleme işi bitti mi? Toplama işi bu şekilde. Traktörle yavaş yavaş.
Hı hı. Atarım ama sen diğer tarafa git, çulları al. Geç diğer tarafa. Çulu at. Onları atarım ben. Kapamış, sıkıntı olmaz. Evet.
Aşağıdan Beshanenin önünden geç. Oradan gel yalısı, tamam mı?
Tamam. Gelirim, sorun olmaz, ayarlarım. Biraz daha aşağı gidelim. Şunları da alayım. Şurada akü var bizim. Makineler. Turkuaz marka. 105 amper. Ha. Bunun aküsü de bitiyor ya. 7 sene oldu, iyi dayandı, mutlu akü var. Allah razı olsun. Herhalde bu sene çıkarmayacak gibi. Şimdi ben el freni çekiyorum ama her ihtimale karşı şöyle bir kaçarsa o tarafa gitsin. Vay vay vay. İşte bu iş bitimi. Toplama işi böyle. Malzemeleri. Şimdi alt parçada da sermesini Silkerken bağlantılarını nasıl yapıyoruz makinenin vesaire. Onları gösteririm. Tamam baba. Hani en azından biz buna çul diyoruz. Kimisi başka bir şeyler. İşte çul seriyoruz. Nasıl yapılıyor vesaire hiç bilmeyen bir adam. Kabaca bir fikri olur. Bir çuval kaldı değil mi? Dur. Vay. Şimdi gidelim diğer parça.
Orada böyle yolda bulursun, tamam mı?
Tamam tamam.
Beshanenin önünden geç gel. Bu taraftan dolaş.
Şeyden mi? Şusu oradan beshanenin önünden.
Ha.
Tamam tamam. İyi, siz onları alır gelirsiniz. Şimdi altı yolun altında bu parçanın devamı var. Oh. Bir oraya gidelim. Orada da işte başlangıcını nasıl başlıyoruz, nasıl ediyoruz. Orada da göstermek amaçlı kayıt alırım arkadaşlar. Şöyle güzel. Ser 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 ser.
Buraya gider bir daha yazalım.
Tabii yazacağız Cengiz, daha dur.
Yazarız yazarız da. Yazgı işi böyle. Gözüküyorsa bu 12 volt 105 amper. Bu kutusu aç kapa deviri makinenin. Şimdi şöyle koyduk. Önce artıyı bağlıyoruz. Hop, sonra eksi. Bakın. Mavi oldu. Şimdi bakın. Düşük devir kapandı, açıldı.
Full devir. Zanon ama asıl Zanon değil. Diğer asıl olan o. Öyle uzattık. Hop bismillah. Başladık. Bunun devri ayarlanabiliyor. Ama biraz ağır. Diğer Zanon daha güzel. Yani şöyle daha güzel. O orijinal Zanon ilk çıkanlar. Devletin destekli verdi. Yıllar önce. Kasası daha hafif. Bu da Zanon'un ikinci, üçüncü partı falan. Bunlara bir sene mi iki sene mi ne oldu alalı. 105 amper akü bizi akşama kadar idare ediyor. Akşamda şarja bağlıyoruz. Sabaha kadar doluyor. Kapaklarını gevşetiyoruz. Sulu akü. 3200 lira mıydı neydi? Öyle bir fiyat almıştım. Turkuaz marka. Sanırsam Yiğit Akü'nün alt markası galiba. Yani bir sezon dayanıyor rahat. Hatta diğer Turkuaz, diğeri de Turkuaz. Bu sene ikinci sezonu. Şöyle atlaya atlaya. Önce ağacın dışından yetişebileceğimiz yerleri. Sonra yavaş yavaş içlerine, üst dallarına. Yani böyle acele etmeden bir dal temizledik. Hop. Sonra diğer dala, sonra diğer dala, dal dal temizleye temizleye.
Şimdi ağaçları arasız böyle kalın dalları makineye direkt sokmayın, böyle kibar kibar uçlarını kullanarak. Yoksa çok uç kırarsınız. O da bazen dipten kırılıyor, çıkmıyor, bayağı uğraştırıyor. O yüzden böyle kibar kibar hem motor zorlanmaz, hem uç kırmaz, hem iş yarım kalmaz. Mesela şimdi bu biraz ağır bir makine ama boyu olduğu için birazcık da diğer devletin verdiği, desteklediği %50 Zanon kaç sene önce kim bilir. Hala aynısını kullanıyoruz ama tabii motoru kaç defa değişti. Makinenin de birazcık ağır ama uzun olması, bu da avantajlı. Biraz yoruyor ama tepelere yetişebiliyoruz. İşte dallara daldırırken dikkatli olun.
Uçlarını kırmadan bu şekilde temizleyerek ağacı bitireceğiz. Şimdi bir de çırptıktan sonra nasıl çuvallıyoruz, nasıl topluyoruz, onları size gösteririm. İzmarit de gelmiş. Hı hı. Bitti. Sonra bunları zeytinlerine ayıklayacaksınız mı? Direkt mallara değil mi?
Keçiler güzel ayıklıyor.
Oo. Ah, çerez gibi tıkır tıkır işte hayvanların da.
Yem yerine.
Tabii canım, yem yerine işte.
Ne güzel bak.
Adam zaten bütün sezon yiyemiyorlar. Bari şey, zeytin sezonu bahaneyle kıtırdasınlar işte.
Aşağıda keçiler bile yoktu yazık.
Ha.
Teknenin içineymiş.
Vallahi.
Hiçbir şey bırakmamışlar.
Zaten bu kadar ekledik. Tamam. Geri kalanını zaten fabrikada mis. Katarken yine 3-5 alırız. Getir bakayım çuval.
Hı.
Yeter. Yeter artık.
Hı. Dur. Şu olmasın.
Yavaş.
Dökülmesin. Sen al. Al. Şimdi şöyle bir dur bakayım yıkılmadan. Kovayla mı kaçacaksın? Hiç gerek, başka çuvala katalım, bu da alır.
Şimdi daha çok var ya, uyurkunu katarsın çuvala.
Hı hı. Bunları da yarın da bitiririz burayı. Gel. Bir kova daha getir. Sıkılma. İyi, birkaç ağaç daha var. Gel. Tam alır mı acaba? Katma ya, dikmesi zor olur. Gerek yok. Evet şimdi. Şimdi geliyorum anne. Şunu bırakayım. Burası tamam. Birkaç ağaç var. Şimdi yarın da başka yere buraya geçeceğim. Kaldırabilecek misin? Çok az bir şey. Kaldırsan bana yeter. Allah. Hop. Şimdi yükleme sırası. Allah. Gel anne, atalım bunları da.
Bunu?
O yarımı en son atayım onu.
Olsun, orada da var yara.
Ha? Bütünleri atayım önce de.
Onu unutmuşsun değil mi?
Bekle. Hadi. Allah. Ay. Varmış. 9 çuval yapmışız. İyi.
Hadi. 10 oldu. Ulan bunu da çırpmak kadar zor. Uy. Şimdi yarımlar var. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. İyi, 12 çuval yapmışız. Bereket versin. Onlar da yok. Evet. Mesai bitti arkadaşlar. Saat 5 oldu zaten. Belki geçmiş de olabilir. Anne önden, biz arkadan devam. Zamanında ona traktör kullanmayı öğrettim, iyi oldu ya valla. Hayret. Ya, gerçi 20 gaza bile düşmüyor. Daha 21 gazda falan. Bu traktör boşken 3. viteste kendini zor çekiyordu ilk aldığımızda. Sonradan açıldı.
Hop. Evet arkadaşlar. Bizim mesai bitti. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.